Sanırım öyle bir şey duydum. Bir de artık ben de çok iyi yönetildiğine inanmayan insanlardanım. Şundan ötürü abi biz sosyal medyada bir şeyler söyleyene kadar olmuyor ya. Neden olmuyor arkadaşlar? Ya ben bunu cidden soracağım size. Neden olmuyor ya? Yani biz yaşlılar dışarıda diye ağladık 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 günlerce, yaşlılara çıkma yasağı geldi. Başka konulara ağlıyoruz. Kuaföre gidiyorlar diye ağlıyoruz. Kuaförler kapandı. Sosyal medyada bir tane kızın Kıbrıs'a kaçırıldığı videosunu ortaya çıkardılar. Sosyal medyada ses getirdik. Kıbrıs'a gidişler gelişler kapandı. Yani biz söyleyene kadar bunlar niye olmuyor abi? Yani bu işin uzmanları bize diyorsunuz ki devamlı olarak şunu söylüyorsunuz bize. Bak ben en çok bu lafı duyan benim abi. En çok ben duyuyorum. Bu sosyal medyada bu lafı en çok ben duyuyorum. Ulan sen bu işin uzmanı mısın da konuşuyorsun amına kodumun Jahrein'i. Abi tamam da biz konuşmazsak hiçbir şey olmuyor ki. Olmuyor ki. Biz konuşana kadar neredeydiler? Yani Umre'den 15 bin insan geldi. Son 5 binini zar zor karantinaya sokturabildik. Biz sokturduk. Sosyal medya biz yaptık bunu. Biz yaptık abi. X partisinin delegeleri bilmem neleri Umre'den dönenlere ziyaretlere gidiyordu yani biz sosyal medyada bu çingarı çıkardığımız zaman. Biz yaptık abi. Biz yapıyoruz yani. Abi tamam biz uzman değiliz de uzmanlar ne yapıyor ki? Yani bunun bir neydi ne deniyordu ona? Bir kurulu var yani bu işin uzmanlarının oturduğu bir yer var. Yani ya uzmanlar dinlenmiyor ya uzmanlar durduk yere maaş alıyor. Ben anlamadım ki. Anladın mı? Yani bir daha bana böyle abi şu konuda konuşma sana ne her boka laf atıyorsun demeyin abi. Yani benim gibi insanların, bizim gibi insanların sayesinde Twitter'da özellikle çıkan ayyuka çıkan olayları insanların gözüne soktuğumuz çok konuşulduğu için bazı şeylerin çözümü oluyor. Hani bu konudan uzak başka bir konu söyleyeceğim. Engelli bir çocuğu adamın birisi dövdü. Abi ben engelliyim diye ağlaya ağlaya dayak yemiş çocuk. Adam aynı gün salındı. Anladın mı? Adam aynı gün salındı. Sosyal medyada olay çıkardık. Adam geri alındı ertesi gün. Dolaşıyordu yani o adam. Ha diye dolaşıyordu yani herif. Mahallesinde dayı dayı geziyordu. Abi biz söyleyene kadar yok mu hak hukuk? Yani bizim konuşmamız mı gerekiyor? Abi biz konuşuyoruz, bari bizi susturmaya çalışmayın. Gözünüzü sevdiğim yani bunu yıllardır yapıyorum. Ben konuşuyorsam sizi çok sevdiğim için konuşuyorum. Bunu anlayamıyorsunuz. Yani ben şunu da yaşadım. Arkadaş yani Güney Afrika'da daha hızlı interneti bizden daha ucuza alıyorlar diye paylaşım yaptım. Bana şunu dediler. Amına kodumun şişkosu, sende para çok sana ne? Abi tamam işte tam olarak olay bu zaten. Bende para çok. Ben senin için diyorum bunu.
Ben senin için diyorum, ben 10 bin lira da olsa vereceğim bu parayı bu internete. Benim işim bu yani. Ben buradan kazanıyorum parayı. Ben konuşuyorsam işte senin için konuşuyorum. Anladın mı? Hani kendi dilimi senin için yoruyorum ve senin için kendimi tehlikeye atıyorum. Bu ülkede konuşmak da kolay bir şey değil. Konuştuğun zaman direkt tehlikedesin. Ben senin için konuşuyorum. Kendi rahatımı bozuyorum. Kendimi tehlikeye atıyorum senin için. Keyfim kekayken bu arada. Götürmüyor bunu yani. Sen gelip beni haraslıyorsun. Anladın mı? Yani çok yoruyorsunuz abi beni. Bak caz, caz yapma yazmış. Senin ananı götünden sikeyim ben. Aptal orospu çocuğu. Senin gibi orospu çocukları yüzünden bu haldeyiz hep. Amına kodumun gerizekalı piçi seni. Aptal piç kurusu seni. Benim gibi insanların sayesinde bir şeyler düzeliyor da nefes almayı becerebiliyorsun. Amına kodumun oksijen israf orospu çocuğu seni. Delirtiyorsunuz oğlum beni. Ne kadar salaksınız siz ya. Linç eden herifler de bunlar işte 20 IQ. Bu yani. Bu. Kudur yazıyor mesela Q'yle. Bu. Böyle tipler yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya bir de bu tip insanlar için ben kendimi sıklıkla böyle tehlikeye atıyorum. Bir şeyleri dile getiriyorum. Anladın mı? Boş yapıyorsun Caho yazdı mesela. Hakan Kuneri bak.
Росомаха.
Boş yapıyorsun Caho yazdı. Ah. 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 Evet arkadaşlar, yani bir gün bu bahsettiğim konulardan birisi sizin de başınıza gelir. Benim isyan ettiğim konulardan birisi sizin de başınıza gelir. O zaman çıkarsınız, en önde savaşırsınız ama arkanıza baktığınızda size destek olan kimseyi görmezsiniz.
Росомаха.
Anladınız mı? Anladınız mı arkadaşlar? Bir gün benim bu isyan ettiğim konulardan birisi başınıza gelir. Çıkar isyan etmek istersiniz, bir şeyler söylemek istersiniz konuyla ilgili, ağzınızı açamazsınız. Amınıza korlar. Arkanızda da dikilen vatandaş göremezsiniz. O yüzden bari konuşanı susturmaya çalışmayın. Tamam mı? Gözünü yediklerim yani. Muhalif insanlara sahip çıkın. Muhalif insanlar bir şeylerin düzelmesi için muhaliftirler. Sahip çıkın. Devamlı saldıracağınıza sahip çıkın. Zor olan muhalif olmak oğlum zaten. Boş muhalifler, toksik muhalifler de çok. Doğrudur abi. Doğrudur tabii ki var.
Tabii ki var abi. Pistoliciğim, ne diyorsun?